Ne kötü. Sağ kuşa. Oğlum her Allah'ın cennetçilik olacak. Bir boş yapma ya. Hamla bir toparlayayım ben. Tamam. Oğlum cene pek katı düşman. Bu ne oğlum? Yeminim saçmalık ha. Dur sağdan gitsem sağdan. Yo amına koyayım bak 4 tane server değiştirdim gene. Neyse böyle oynarım ben. Tupuk tupuk. Aleyküm selam. Ya kardeşim ben Ankara'ya gelsem senin kafasına şöyle yaptığım zaman otomatik olarak mangal, şöyle yaptığım zaman otomatik olarak karlar oraya dizilir, anladın mı? Sen ne yaşıyorsun oğlum? 18 yaşında adamsın lan. Senin masana mı oturacağım oğlum? Sen benim masama oturacaksın ama abin cereği. Anladın mı koçum? Adama bak amına. 18 yaşına bizi mangal masasına çağırıyor abisi dururken. Bucu korku yok. Bucu şey var. Dans kun var. Dans konu var. Dans konu. Ha, 18 yaşın altında mesela pilavda tinser. Ya oğlum ben koşmakta sıkıldım ya. Yeminim koşması bir turdan farkı yok abi oyun. Ömrümün yarısı böyle geçiyor ya. Yüzü amına koyayım. Sıkıldım oğlum vallahi, bir de ölürsem var ya bırakırım bu oyunu. Düşse koşun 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 zaten sana bir adam bir yere daire tak bir mermi indirir seni aşağı. Ama Allah'ta silah var. Otomatiği almaya şu koşmaya oğlum. Var mı lan öyle bir şey? Oğlum şu parmağım nasıl tuttu lan? Şitte basa basa. Yok yok ben kanat oynamam. Biz PUBG'de doğduk, PUBG'de ölürüz oğlum. Bak şu an size kapıda kimse yok. Oyun için mikrofonum offline. Ama bu adam olmayacağı anlamına gelmez. Bak! Mr. Foka, Enemanin Loska, Hey manga, Uuu yanga. Hello guys. Hello nope. <laughs> Ah, nope. Hello nope. Ha? Hey.
What the fuck? What is I doing, my friend?
Bro,
You 31?
I don't know how to play.
You 31? You 31? Huh?
I African.
Yeah, okay. Okay, good African.
Yes, yes. No, no play. No how to play.
Hey! Hey, Africa! <laughs> Geri zekalı ama.
Yeah, yeah.
Hey, you know? You know, okay?
Assalamu alaikum, terrorist.
Hey, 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 no, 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 stop. Şimdi anasını sikeyim mi sikmeyeyim bana ne dedi, gördün mü? You bonnet, okay? You bonnet, bonnet. You bonnet, my friend, okay? Okay, good. Amına kodum çocuğundan çıktı. Alsana bunun klibini. Bunu siktim kaynanası. Ha bunu almaya gerek yok. Bak. Şimdi burada şu mantığı anladınız mı? Manam mademin ne dedi gördün mü? Oğlum biz birbirimizi yiyeceğimize bizim dışarıya bakma zamanımız gelmedi mi oğlum? Baksana şuraya amına koyayım. Biz de birbirimizin anasını sikerim. Ha ne kadar güzel amına koyayım. İnşallah korona olur o piçin evlat. Niye ölsem oğlum? Benim şu anda durumum çok iyi. Benim değiştireceğim bile kanser de değiştir. Adamın biri geldi buraya. Öldü kanks. Oo bunun bayağı bileti var ha. Bak bak enayi lootlarına bak. Bak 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 bak. 8x'ler, dipsikler, çantalar. Ha bunda popüler silah varmış. Popüler silah alacağım. SKS de alacağım. Güzel 8x SKS iyileştireceğim. Popüler silah, dipsik. Jöte ihtiyacım yok. Adam geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lazer alacağım, jöte alacağım, ucu alacağım. Ha oldu full artı full. Bunu yüze ihtiyacım yok. Hafif kabzayla yerini değiştireceğim. Dipçiyi attım aşağı mallık yaptım. Bunlar bunun yerini değiştir. Göte ihtiyacım yok. Şarjı yeşil kutu ihtiyacımız var mı? Yeşil kutu ihtiyacımız var. Az daha yeşil kutu alacağım. Ama yer yok. 4x dursun 8x'i 5'i kullanamam. Tamam. Herhalde tamam. Okey. Ben tamamım. Haydi go. Tamam da oğlum 220 tane 29 tane yeşil kutum var. Abi çocuğun arabasını alacağım. Sağ soldan bunu içesem var mı yok? Geriye kaldı yeniye dışı. Etkinlik yapsam mı?
La oğlum bak, canlı canlı konuşuyorsun bak. Hantavirüsün ne olduğunu biliyor musun? Biliyor musun hantavirüsün ne olduğunu? Hayvan dışkısından oluşan bir şeymiş o. Anladın mı? Hiç araştırdın mı yok, konuşuyorsun anca. Ha öldük, hantavirüs öldürecek bize. <laughs> Yara haydi gel dünyanın sonucu. Hey. Hiç araştırma yapmadan konuşuyorsun. Oğlum bir tane adam gitmiş sıçanın pokunu yemiş. Sıçanın pokunu yedikten sonra bu adam metrobüse binmiş. Metrobüse... Ya oğlum bak. Metrobüse binmiş ya. Metrobüse bindikten sonra bu adam 10 saniye sonra zık diye devrilmiş yere. Bunun adına da, virüsün adına da hunta virüsü demişler. Anladın mı? Bu normal şey şeklinde bulaşan bir şey değil, anladın mı? Onu yemediğin sürece sana bulaşmaz. Yani o yüzden strese gerek yok. Bu amına kodumu salağı niye yemiş o soru işareti. Salak amına koydum. Asker Mehmet Eren kabını ses çok canım sesine bereket. Hala Mehmet sen ailemize hoş geldin. Anan nerede anan? Anan güzel tam burada. Bu ne? Papi. Papi, why now? Ben askeri yaptım canım ya. Oğlum yol ne kadar uzun. Sol taraftan gitsem. Zın zın. Oğlum lan patlatma aşırı keyifli. Zın. Zın. Yavaş. Taklanma atlatabiliriz. Ses yok dersen alamam. Zın. Müziğin sesinin az olması sebebi tamamen oyunun şeyi bu. Oyunun sesi çok fazla. Desibeli de çok fazla. Direkt daireleri kapatacağım. Baba sıkıyorum ama gördün mü? Ben şimdi gitsem ebesini sikeceğim onu. Papi one out. One out. One out. Woohoo! Adam var mı? Ne mu? Çok güzel.
İçerideyim kanks. Enerji keyfisi. Kulaklarım gitti. Kulaklarım gitti. Hiç kutuya daha ihtiyacım yok. Bu PlayStation var. Bu PlayStation var. Ah. Ah. Kafam kaşınınca çok mutlu oluyorum. Niyeyse. Smoke'yi alacağım. Çeliklere ihtiyacım yok. Buranın kapısı açılmış. Tuzak var burada. Burada tuzak var. Yayında donma yok. Canım senin internetin yavaş. Burada adam var. Ha burada bir yerde kesinlikle adam var. Tuzak tuzak. Oyun için mikrofonu offline. E tuşuna niye bassam şu an anlamadım. Bak. Adam kapıları kilitlemiş, tamam mı? Araba geldi buraya. Araba geldi. Sol. Ne önemi? Yani şu an çok iyi. Oğlum bu adam. Şimdi bak aptalca bir şey var bak anlatayım mı? Aptalca olan şey şu. Adam o içeri odanın kapısını açmış. Buraya girmemiş. Diğer tarafa girmemiş. Adam girmiş çıkmış direkt oradan. Böyle salakça bir şey olabilir mi ya? Şu camları kıracağım. Hakan'da enerji yok ki oğlum. Artık mekan yok. Bulursa söyle ben gideyim amına. 8 kişi var. Ben atmadım şöyle. Ben mi açtım? Ana. Size bir şey diyeyim mi? Ben çok kötü hastayım ha. Gerçekten mi? Açtım hatırlamıyorum ha yemin ederim. Aa. Benim acil bir komoterapiye girmem lazım. Acil komoterapi. Oğlum hatırlamıyorum açtımı. <laughs> Oğlum çok kötü bir şey. Amına koyayım balık hafızası var diyeceğim işime diyeceğiniz. O yüzden böyle bir espri yapmayacağım. Acaba şunu çok sıkıyorum da beynime kan mı gitmiyor? Olabilir mi böyle bir şey? Biraz bollatayım bunu. Beynime de kan gitmiyor olabilir. Ha? Bak şu an beynime kan akışını hissediyorum ha İnce. Tamam şu an kan... <laughs> Kanın gidişatını hissedebiliyorum. Ha bu şarjörü buna takacağım. Diğerine ihtiyacım yok. Diğerine ihtiyacım yok. Oğlum sonuçta 8x'imiz var. Ha buradan gelen herkese alalım. Alanın tam ortasında olmasam bile. Ha buraya gideyim mi lan? Ha burada çok iyi.
Abi şunun bağlantısı nasıl çıkmıyor? Ben onu anlamadım ya. Kasa aşağıda ya. Kulaklık Bluetooth'ta olunca bazen ses kesiliyor. Bak. Masanın burasına gidince kesiliyor. Bir de çok geri gidince kesiliyor. Tuvalette full artı full çekiyor. Arabacılı. Sağ. Sol. Adam arabayı durdurdu mu bir şey yaptı anlamadım. Ya saat öğlen 12'yi geçti diye bir şey yok. Bak seni bozarım. Nasıl bozarım? Bak şimdi izle. Şimdi saat 12'ye gelmeden önce bizim IQ'muz 4 nokta bilmem kaç milyon trilyon IQ, tamam mı? Saat 12 geçtikten sonra IQ'm normale dönüyor. Anladın mı? 72'ye. Yani 12'ye gelmeden önce çok zekiyim. 12'ye gelince normal halime geçiyorum. Bu sende olmayan bir şey. Bir nevi saat 12'ye gelmeden önce ulti var. Saat 12'ye geçtikten sonra ulti offline. Tabi bunu duyan arkadaşlar bazen kıskandı ister istemez. İster istemez kıskanmış olabilir. Bir de salak salak as tas tas yazıyor kendisi spam atarak. Kendini göstermeye çalışıyor ha. Yazık amına. Maymun galiba. Ya Twitch'te kasma yok ya. Benim yayın hiç kasmaz. Alan küçülmedi. Alan bir küçülsün çıkacağım buradan. Geriye kaldı 30 kişi. Kaç tane çevim var? Çok güzel. Aleyküm selam. Sen üstüne niye alındın? Sen maymun musun? Aa. Bilmiyorum, Jokan maymun oldum. Gerçekten bu kadar sert bir şekilde söylediysem özür dilerim kardeşim. Ya hanım yayın eskisine göre çok iyi değil mi? Yayın eskisine göre çok iyi olması lazım. Çünkü oğlum 30 ruble aldım ya. Ayda 280 lira fatura ödüyorum siktim modemini. Diğerine göre daha iyi. Cidden amına koyayım çocuğun modemini satın al. Sırf siz daha iyi kaliteli yayın görün diye. Yayında bir şey yok. Sen niye bu kadar şey oldun ki? Hayır, şu an kendimi övmeye çalışıyorum. Yani kardeşlerim için yaptığım fedakarlığı ben anlatmaya çalışıyorum onlara. Bazıları diyor sen bu yayın için ne yaptın? Ben bu yayın için saçımı beyazlattım oğlum. Saçımın beyazlayan telleri var. Neden? Sırf bu fedakarlıklar için. Bir nevi ben bu Twitch'e de amın oğullarına savaş attım Götan. Ben bu savaşı tek başıma yaptım, sen de değil. Anladın mı? Sen o zamanlar yokken ki de bu derelerde çok su geçti. Erkek, erkek diyeceksiniz oğlum, baba diyecek. Kral. Baba. Baba. Niye adam gelmiyor oğlum buraya?
Ha, takılmış yanımda 200 sene <laughs> yapıyor şıkır şıkır antene var. Ulan yanıma gelirken kilo 80'di lan. Kimse sen ne işin? Ha, adam yanıma gelirken 80'i 70 kiloydu. Kemikleri gözüküyor ama şimdi adam 140 ile 150 kilo arası. Neden? Çünkü adamı besledim, anladın mı? Ağzına şırıngayla mama verdim, mama. Adam şu an 140-130 kilo. Adam dolabını açtığı zaman rakı görüyor dolabında. Zeytin peyniri görür olmuş. Ama namkör. <laughs> Namkör göt. <laughs> Namkör tombik. Zaten tombik her zaman oğlum şey filmlerde ilk ölen karakter değil mi? Ha. Hele ki yabancı filmlerde. Düşen mesela adam rastgele bıçak atıyor, şişkoyu yiyor, anladın mı? Yarısını şişkona yarısını söylüyor. Şimdi 140 bunu 55'ini atsam. Abi dursun, abi bunun mermisini büyük ihtimal sağa sola çok atar. Yo yo alan küçüldü farkındayım, kafa atsam şimdi. Biraz sıkışsın öyle çıksam buradan. Ha bu tarafa zeren yok. Bak. Şimdi. Daireye kafamı atalım, tarlaya mı geçelim hangisi? Benim tahmininizce fikrim, gelin daireye kafa atalım. Ben daireye kafa attığım zaman alamayacağım adam yok. Tamam. Şu daireye girelim. Adam ya sağda ya da solda. Ya da tabii ki de şansa kalmış bir şey. Yani sağ ya da sol. Evlenme planı yok mu? Ya Kenan kardeşim bu kadar ince aynı sen ne gireyim ben onu anlamadım ya. Bu ne samimiyet oğlum, abone bile değilsin, sorduğun soruya bak. Aman Allah'ım ya. Ben sana soruyorum oğlum. Mantarla ne yapıyorsun sinemada falan filan diye. Yine yani de aklına gelecek şey de işte. Ne bileyim oldum, altın takacak da olabilir, doğru. Kenan altın falan mı taksan oğlum? Taksam diyorsan hemen evlenirim ha. Bir tane hemen yapmazlık bir düğün. O o o sa o o o o. Fenese beylat festet bene bernade. When it's up and away. Bu arada şımarma, bu arada banlayacağım seni bak. Şımarıyorsun. Viftini aldım canı aynı boksun. Ha burada adam çıkar. Ama sıkıntı yok. Her türlü sıkışırım. Araba gördüm. Ama spam. Büyük ihtimal spam. Atan bu kafa. Atan bu kafa. Atan bu kafa. Gireyim bana. Yak girmeyeceğim. Ölme ihtimalim çok yüksek. Risk almak istemiyorum.
Sağ mi? Sağ mi? Yerim nasıl böyle? Yer nasıl? Çok güzel değil mi lan? Yemin ederim 10 numara yere oturdum ha. CD kalmış 18 kişi. Alanın bana küçülme ihtimali yüksek. Yerim şu an çok iyi. Cover'da 10 numara. Bence evden daha güvenli buralara. Bak şimdi şu adamın lastiğini patlatsam arabası var mı burada? Oha dairede kimse yok. Ha buradan demin geçerken birini gördüm ha. Ne oynamayı? Arkadan buraya sesim var mı yok. Aa adamlar daha gelmemiş buraya. Bu tarafa gelen yok. Ha bu uzay istasyonundan adam da çıkacak dedi bir iki tane. Ama şu an şimdi araba yok araba. Adam olduğunu anlamam için arabası olması lazım orada. Ha bu tarafta da araba yok. Heye bomboş. Motosiklet geliyor. Motosiklet ciddi. Ha büyük ihtimalle evi kapatsak o. Ya da geri gelecek buraya. Ne oynamayı? Aleykümselam kanks ve aleykümselam. Gidelim yalan çoksan. Vanilya soslu hamsi çıkmış yedim mi hiç? Vanilya soslu hamsi. Olmaz şöyle böyle bir şey. Olur mu amına? Ha? Ya amına koyayım Mehmet. Bak seni sevmiyorum ha. Yazma. Vallahi yazma. Sana o günlük 10 TL'lik isteyip şey vereyim set kullanma tamam mı? Ha motosiklet. Öyle bir sürü motosiklet. Çok fazla motosiklet var. Vuran mı lan hepsini? Adamı gördüm. Baba baba baba. Sıkayım mı? Siktir sıkayım. Adamın sabit durması yeterli. Hafif atsa geçten kafa ayırmır mermi. Ya da şey basarken mekit yazarken de basabilirim. Dur ciğerimi az soluklandırayım sonra vuracağım ama. Beni gördü mü o? Yok. Çok hareketli ya. Dur bakayım. Beni görmedi, beni görmedi. Adam ne yaptı belli ki smoke'umu muka attı.
Ha, o motorlara beni zaba ha meşazat. Motorlar bindirmeyeceğim ki onu. Adam niye smoke attırıyor? Anlamadım, smoke attırıyor. Ama lastikleri patlatsam. Oradan kaçmasına izin vermeyeceğim onun. Adam kaldı alanda, adam alanda. İkisinin motosikleti lastiği patlak. O sikke sikke çıkacak oradan. Sikke sikke. Adam içeride, adam içeride. Biri de sağda. Ha buradan demin biri ateş etti ha. Allah Allah. Yanlış mı duydum diyeceğim de. Adam ölmüş. Ya vardan nasıl çıkacak? Buradan kaldı smoke'un içine. Adam smoke'un içine. Adam smoke'un içine. Bakalım beni vurabileceğim. Öldü kanks var, başka bir yerden mermi geldi. Bana başka bir yerden mermi vurdu. Adam vurmadı onu, başka biri vurdu. Alanı cedini farkında, bende motosiklet var. Geriye kaldı 8 kişi. Adam mı vurdu ya? Ben ZX, lan 8x kullanmayı sevmiyorum. Ben 4x'iyim. Alt taraftan ceren yok. Adam bu arada full artı fırsatı. O çocuk kaldı evin içinde, büyük ihtimalle öldü orada. Şu an yerim çok iyi. Yerim şu an çok iyi. Challenge'den yok. Bir tane enerji içeceğe bassam şimdi. Adam sağda. Gatkan etrafında adamlar var. Arkam tertemiz dur. Yayan mı gideyim yoksa? Bence yayan gitsem daha iyi ama yok. Ama dur bakalım bekle. Yayan gitsem. Yayan gitmemin sebebini anlatsam şimdi size. İleride araba var. Eğer ki arabayla gitmiş olsaydım adam duyacaktı ben. Bunun ikisini göz almak istemedim. O yüzden slow motion. Arkadan cidden yok. Adamı gördüm. Adam da beni gördü.
Adam araban orada, gördüm onu. Ya abi ama ya. Hey. Ama kaçsan. La siktir git ya. Ne oğlum? Tamamen PKT'lus.